on dokuz sene önce bana İtalyan Ticaret Odası'ndan bir telefon geldi. Ben o zaman da dernekte aktiftim. Hala da devam ediyor. E, dediler ki İtalyan bir şirket Türkiye'de bir distribütör arıyor. Ben de tanışmak istedim. Keza e, kart alışverişi yapmak suretiyle yarın bir gün Türkiye pazarına girerlerse uluslararası taşımacılıkta da, depolamada da, lojistikte de ben kendi hizmetlerimi onlara sunabilmek amacıyla bir tanışmak istedim.
Amaç diğeriydi aslında. Yani tabii, tabii.
Amaç diğeriydi. Gayet samimi bir şekilde söylüyorum.
Tabii.
Sonra ben o kişiyle tanıştım. Ben e, Beşiktaş'ta uzun yıllar handbol oynadım bu arada. Hemen bir sporcu geçmişim var. Tanıştım. E, kişiyle o kadar güzel bir sohbet gelişti ki birkaç hafta sonra tekrar ziyaretinde o beni arayıp bu sefer dedi ki sen niye bu işi yapmayı düşünmezsin dedi. Hani bu işte önemli olan faktörlerin başında tabii taşımacılığı var, depolaması var, hizmet noktası var. Sen zaten hizmet sektöründen geliyorsun.
Tabii.
Ee, ve bir sene sürdü bizim bu flörtleşmemiz. Her bir İstanbul'a gelip farklı e, adaylarla görüştüğünde beni de ziyaret ediyordu. Ama bir yemek yiyorduk, ama bir kahve içiyorduk vesaire. Ama her seferinde yanında başka biri vardı. Başka bir departmanın yöneticisi vesaire gibi. Bir sene sonunda beni ikna etti. Çünkü bu sektörün global ölçekte nereye gidebileceğini ve bu sektörün aslında spor dünyasının çok dışındaki bir dünyaya e, hizmet edebileceğini bana gösterdiler. Bu arada tabii İtalya'ya gidiyorum, geliyorum, fabrikaya gidiyorum, geliyorum ki o zaman şimdiki fabrikamız yok, daha farklı, daha küçük bir sistem var ve bir senelik flörtün sonunda e, onlar mı beni ikna etti, ben mi onları ikna ettim bilmiyorum. Ama başka bir yoldan bambaşka bir ilişkiye evrildi bizim technogym ilişkimiz ve bu sene on dokuz sene.
Ve